Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz ya kanalıma abone olup ya bol yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Nisan Atagül'ün yepyeni fotolarını sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar sizlere iyi seyirler diliyorum diğer videolar görüşmek üzere hoşça kalın